Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar adetimizi devam ettiriyoruz. Direkt mevzuya giriyoruz. Biliyorsunuz oyunumuza geçen günlerde bir sandık gelmişti. Şöyle bir premium sandık. Nerede o? Benim bunda şansım aşırı yaver gitti. yirmi tane açmama rağmen A K ile başlığı ben alabilmiştim. O yüzden videosunu yapmayacaktım aslında. Ama Anzel'le böyle oturduk konuşuyorduk. Dedik kardeşim o kadar verdiyse seti neden almayalım?
Neden olmasın?
Ya da bunu yüz yirmiye tamamlayıp neden A K almayalım?
Değil mi?
Biz de ne yaptık? Hemen gittik ufaktan Miçitir'inden U C yükledik, hesabımıza geldik. Sizler de bu arada güvenilir ve ucuz bir şekilde U C almak istiyorsanız eğer arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip güvenilir bir şekilde U C alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada pubg Mobile bölümü var. Bu pubg Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer T R ise T R bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip U C'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz U C'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla gidip U C alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim. Tamam, sizler de U C'leri alıp geldiğinize göre direkt mevzuya geçelim Manzaracığım.
Geçelim kardeşim.
Kardeşim o zaman şöyle bir totem çürütelim. Biliyorsunuz günün ilki kalırsa bir şey vermiyor.
Tabii ki.
Buna inanıyoruz.
A aynen öyle.
Şöyle. Aynen aynen. Hocam günün ilkleri bugün bir şanssız. Niye böyle?
Hayırlısı bakalım.
Niye böyle kardeşim ya?
Bilmem.
Bir şey de vermedi bu.
Ya, bilmiyorum yani ben ben benlik bir şey yok. Ben video editliyorum geçiyorum yani.
Yani bu arada bir şey soracağım Anzel. Sence bu sefer verir mi de buradaki şeyi sete? Buna bir yüklenelim mi?
Ben Yok yok kanka hiç bence o topa girme.
Şu an değil. Sonradan girelim mi peki?
Eee, hiç de girmeyelim kanka. Vazgeçelim. Öyle öyle bir sevda yok.
Bence de. Bu sevdadan vazgeçelim dostum. Şöyle o zaman bir tekle bir onlu vurarak başlıyorum.
Aynen.
Bu zaten belli edecek. Verecek mi vermeyecek mi biz buradan anlayacağız. Şöyle bir gelsin bakalım. Haydi bismillah. Bombayı verdi.
Hımm. Yok. Bize set ve A K lazım. A K güzel bu arada.
Aga A K garanti alıyoruz galiba U C.
Tatlı bir A K.
Bize set lazım.
Evet.
Çünkü A K zaten çıktı, çıkmasa da olur ama bu kaskı çok güzelmiş. Bunu aslında var ya yengenizin hesabına da bir, bir şeyler yapalım da yengenizin kanalında da açalım bunu ya.
Hımm.
Bence yakışır. Ne diyorsun Anzel? Çantası mansası her şey güzel bence.
Yani güzel de hani bilemiyorum ama set çıkar mı meçhul kanka. Set çok iyi.
Kral izle o zaman. İzle. Al. Set nasıl çıkıyor izleyin. Anzel bunu demeyecektin dostum. O zehri vermeyecektin.
Diyorsun. Asıl sen bunu demeyecektin.
Bu değil, bu değil. Bundan sonraki onlu da. Bundan sonraki onlu da. Bak iyi izle.
Aynen.
Böyle bir çıkalım. <laughs> Vermeyecek gibi.
<chuckles>
Niye böyle oldu ben anladım. Dur. Şuradan hocam günün ilkini açmadık.
Eee, ondanmış.
Totem çürütelim.
Totem adam.
Şöyle hocam totemi çürüttük. üç boya çok iyi ya. Artık boyaya seviniyorum çünkü hesabımda hiç boyam kalmadı.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
<chuckles> Vallahi.
Ah lan nasıl üzüldüm. <laughs> Verirse ben malım, vermezse Anzel mal.
Ben malım. Yok yok, tam tersi, tam tersi. <chuckles>
Yok yok. Lazeri geldi.
Oğlum verdi sandım. <chuckles>
Güzel kanka lazerinin gelmesi bu arada. Bu A K güzel. Bunu ilerleyen süreçte basabiliriz. Bunu hatta bir tane daha elli doldurup öyle mi açsak ya?
Yani.
Sürpriz olsun.
Bence de en son en son açalım.
Tamam Anzel, bunu kimin şansına basalım?
Mako'nun.
Hadi bakalım. Yengenizin şansına basıyoruz bunu. Bir sonrakini izleyicilerimizin şansına, bir sonrakini like atanların şansına, bir sonrakini ee,
E, bitti. <chuckles>
bitti. Harbi bitti. Niye vermiyor ya? Günün ikine ne güzel veriyordun. Şöyle bir dokuz tekli açacağım ben bundan. bir iki üç. Güzel.
Aha, güzel. Güzel, gayet iyi. Oynatabilir <unintelligible>
dört. Pardon beş oldu. Şöyle altı.
beş mi oldu? Alt
Şöyle yedi. Evet. Şöyle sekiz. Şöyle dokuz. Şöyle on. Yani dokuz tekli, pardon. Matematiksel bir sıkıntı yaşamış olabiliriz. Burayı yüz yirmi yapıp kaçalım bu arada ya.
Evet.
Burası vermeyecek anlaşıldı hocam.
Evet, evet. Belli belli.
elli vermeyecek. Verecek olsaydı verirdi hocam.
Ay, ay. Gülmüyor da kanka.
Ha?
Gülseydi kesin verecekti de.
Evet evet. Hiç gülmedi bile.
Hiç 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 gülmüyor yani. Boş yok.
Güler misin? Bak iyi izle nasıl gülüyor. Bu like atanların şansına ya. İyi izleyin nasıl gülümsüyor. Gülümse hadi.
Bence şu an like atmadılar bak. Biz bundan sonrakine like atacaklar. Şu an atıyorlar kanka. Daha sisteme
Şu an basıyorlar. Evet evet. Şu an basıyorsunuz. Hissettim hissettim. Böyle tam basın. Aa, tam bastınız, tamam açalım. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Famas.
<unintelligible>
Yani famas yani. Yani hayatımıza çok şey kattı.
Olsun.
Mekanik tavşan famasım olmasa ben ne yapardım yani.
Evet.
Öyle düşün bu olayı.
Evet, evet, kesinlikle.
Son iki onlu A K'yi alacağız hocam garanti. üç materyal. En azından denemiş olduk. Deneme yanılma yöntemi. Ee, neyse günün ilkinden A K'yi aldık.
Evet.
Ne bileyim işte kaskı aldık. Yok kaskı alamadık. Başlığı aldık.
Aldık aldık as
Destansı başlığı aldık. Kaskı alamadık ya.
Ha, ha, tamam. Oy A K Oy.
İzle A K nasıl çıkıyor? Bak sonuncudan.
Totem adam. Totem adam.
Ben ya işte ben ya.
Oğlum A K var mı zaten? üç materyale dönüştü.
E, başından beri anlatıyorum ya, diyorum ya kardeşim, ilk geldiğin günün ilkine A K'yi aldım. Destansı başlığı aldım.
He, ben o sıra offline'ım ya kanka.
Evet doğru.
<chuckles> Beyin offline.
Anzel bunu da, bu senin şansına.
<chuckles>
Senin şansın yokmuş.
altı x.
Bu arada bu senin dediğim de senin yani, ama bu senin şansın olmuş oldu.
Anlıyorum.
Bu da benim şansım. Yani süslemesi olmasa ne yapardım? Bak ne yapardım?
Evet. Evet.
Şimdi dört yüz U C'ye ne yapılır? Hiçbir şey yapılmaz. dört yüz U C peki buradan buradaki desen set var mı? Bende yokmuş. İyi izle dostum.
Ha, izliyorum kardeşim.
İzle.
İzliyorum.
Kameramı kapatıyorum bak. Altta iyi görün. Destan set nasıl çıkıyor.
Bence kameranı açabilirsin artık. <chuckles> Orada pek önemli bir şey yok.
Materyal çıkartıp.
<unintelligible> Oğlum.
Ama ben işte ya.
Totem adam, totem adam.
Seti de atsa var ya çok iyi olmaz mı?
Olmaz.
Atmaz daha zaten.
Ben
Neyse yüz on iki. Ben bu U C'yi harcamam. Saygısızlık.
Temizinden materyal aldık. Daha ne istiyorsun?
Şimdi pozitif bakarsak beş yüz U C bir materyal dört K'ya zaten alabiliyorduk. Çok büyük girdi yani dolandırıldık. Siz dolandırılmayın arkadaşlar. Günün ikinden verdiyse onunla yetinin.
Kesinlikle.
Yani niye böyle oldu Anzel?
Eee, neden olmasın kanka? P U B G Mobile.
Bak imkansız crash. İyi izle. Hop araba geldi.
Hop araba direksiyonu geldi bak.
Bak iyi izle. Hop materyal. <clears throat> Ee, işte arkadaşlar belgeselimizde P U B G Mobile insanlar üzerindeki etkisi nasıldır?
Evet.
Onun adı e, tanımlı çalışmamız. En azından materyalle bir silah geliştirebiliyoruz mu? Bakalım şöyle bir. Evet. Boya. Boyam yok.
Boya yok, boya yok.
Boyam yok. Neyse bir materyal bir de yüz elli boyaya bunu açıyoruz. Lanet olmasın dostum. Niye böyle şanssız olduk? Hep senin yüzünden Anzel.
Vallahi.
Hep senin yüzünden.
Ben ne yaptım ya?
Hep senin yüzünden.
İyi tamam hadi böyle ol.
Dur lan bir hileli WoW atalım seninle. Gel bakalım kimin hilesi daha sağlam.
Gel lan gel.
Dur lan.
Gel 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 gel.
Dur lan.
Eee, beş birden çık.
Biliyorsunuz Anzel beni Karakuli'ye getirdi. Hileli WoW kurup.
Gel gel.
Şimdi onun intikamını alacağım. Çünkü kendime alıştırma yaptım. Hile açıp oynayacağım şimdi.
Allah Allah. <chuckles> Gel bakalım.
Gel bakayım. Kardeşim yeni hile aldım. Allah kahretmesin. Yeni hile aldım arkadaşlar.
Öyle mi? Benim hile
Hileyle oynuyorum bundan sonra. İzleyin ve görün.
Benim hile daha sağlam bu arada.
Benim hile daha sağlamdı.
Öyle mi diyorsun?
Aynen yeni premium'u açıp hileyle oynadık. Rahat ol sen.
<unintelligible> Başlık belli oldu. Oğlum ben daha oyuna girmedim. Hadi gel kardeşim.
Sen gel, ben niye geleyim?
Gelirim.
Ananı. O ne?
Nasıl nere?
Hileni geliştirmiş. Ben niye hızlı koşamıyorum kanka?
Çünkü hızlı koşmayı. Oh! <chuckles>
Oha bu farklı hile açtı ya.
Ben sana dedim benim hile daha iyi güzel kardeşim. Gel gel korkma korkma gel gel.
Da git. Da git.
Gel buraya. Ben onun üstüne sıkabiliyorum ki. O! Noche bitmiş ya.
Oğlum canın gitmiyor.
Noche bitmiş ne ya? <chuckles> Noche bitmiş ya.
Yat aşağı.
Eee, ölümsüzlüğüm vardı kardeşim.
Kanka sen ne yaptın bana?
<chuckles> Bu hile seni kilitliyor kardeşim. Bak şimdi seni havada vuracağım bak. A, vuramadım.
Hmm. Havada mı öleceksin? Anladım.
Bak şimdi
Yat aşağı.
<unintelligible>
üç bin yedi yüz yersin öyle kafana.
üç bin yedi yüz mü? Nasıl o kadar hasar mı vurdun?
Evet dört bin yedi yüz vurdum şimdi.
<chuckles> Harbi.
Yat aşağı. En iyisiyim oğlum. Al dört buçuk K daha yedin.
He. He, sen hile açmışsın kardeşim benim.
Yat aşağı. Bir yere gidemem, kaçamam benden.
Aa, öyle mi diyorsun?
<laughs> Oğlum ben bu hileye alışık değilim la. Yabancı değilim Anzel, dur la.
Al. Der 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 der. Oğlum ölümsüzüm var ya senin o sıra.
Yat aşağı.
Ondan vuramıyorum yoksa ilk mermi ben vuruyorum.
Hı hı. Aynen, neler neler yapıyor.
Ya
Yat aşağı.
neler?
Yat aşağı. Konuşma.
Tamam kardeşim.
Öndeyim. Öndeyiz. Öndeyiz.
Ha sen One days.
Belki Kemal Kılıçdaroğlu değiliz ama biz de öndeyiz. Hadi eyvallah arkadaş.
<chuckles> Ondan sonra da kaybetmişti sanki peki ama.
Oha! Ne alaka kanka?
Işınlandı.
Nasıl ışınlandın? Öğretsene bana.
Kanka şu köşede bir yerde bug var. Ona basınca ışınlanıyorsun bak şöyle. Bak gördün mü? Karşıdayım.
Nasıl?
Tam köşede. Aa bak sende.
Ana.
<chuckles>
<laughs> Seni senin silahınla vururum. Yat aşağı.
Ya şerefsiz ya.
Kalkma ayağa. Kalkma ayağa. Ben sana...
Pompalının kaç kaç mermisi var pompalının? Oğlum ölsene.
Aa! Aa! Hilesi çalışmıyor. Hilesi bozulmuş. Pompalının kaç?
Ee,
iki yüz on beş. Aga bir şey diyeceğim. Benim hassasiyetlerimde aşırı bir yavaşlık var ya.
bilmiyorum kanka bende de öyle hissettim biliyor musun? Oo kardeşim de pompalıyla anca şimdi ne falan filan yani.
Ana.
Neredesin? <chuckles> Neredesin?
<laughs>
<chuckles>
İçeride mi?
Oğlum <chuckles>
Aa! <laughs>
Oha oha. <chuckles> Adam kör ediyor ya. Kardeşim bu haksızlık.
Gel lan. Gel lan, yiyorsa gel. Gel lan. Gel, üç bin yüz elli mermiyi götürüyorsa. Ehem. Pompalı ya kanka, saçma mermileri. Yani saçmalar.
Evet evet.
Oha. Yat aşağı.
Oğlum sen orada hasar yemedin mi?
Hayır. Sen kimsin bana hasar atacaksın ulan? Hilem kapanmış. Hileyi aktif etmem lazım.
Be- Benim de kapanmıştı kardeşim. Ben bir şey diyor muyum? Ya şerefsiz. <chuckles> Neredesin? Oğlum arkamdasın.
<laughs> Diyemezsin. <laughs>
<chuckles> Ya var ya yeşil yeşil oluyorum artık. <chuckles> Oğlum full iş.
<laughs> Ben buldum taktiği, nane yedin oğlum.
<chuckles> Ananı o ne lan öyle?
<laughs> Gel şimdi gel.
<chuckles> Oğlum dur.
Gel. Ay. Olur. Olur, sıkıntı yok dostum.
Ya şerefsiz ya. Abi bu çok kötü bir şey ki. Ya.
Ee, ne oldu? Kendimi vurdum. Oha.
O oğlum ya nasıl? <chuckles> Ya ben bu şerefsize güvenmiyorum. Bak ben biliyordum. <chuckles> Neredesin lan?
He? Neredeyim? Neredeyim lan? Aa, vallahi vurdum.
Ya oğlum.
Vallahi vurdum. Hem seni hem kendimi vurdum.
Evet farkındayım. Ama sa- anın. Ya.
Yat aşağı. Konuşma. Konuşma. Konuşamam, tamam mı? Benim yanımda yapamam öyle şeyler.
Oğlum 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 o ne o ne o ne? O ne? <chuckles> Şerefsiz. <chuckles> Sen bir şerefsiz. E şimdi ne yapacaksın? Gerçi onda bir tane vursan gidiyor ki. Doğru.
Hayır ya. Kılıç süresi bekliyordum. Sen ekrandan görüyorsun ki ama benim kılıç süresi beklediğimi.
<unintelligible> Yo ben izlemiyorum ki bak. Görmüyorum ki.
Hayır ya. Hayır. Hayır.
<chuckles>
Aa, vallahi vurdum. Aa, hilem kapanmış.
Uh, Kaç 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 kaç. Kardeşim merhaba. Ananı! <chuckles>
Aa.
<chuckles> Gel buraya gel buraya.
Hayır ama ya. Hile yapıyor ki şu an.
<chuckles>
Oğlum dur la. La dur la. Kanka hızlı hızlı bassana. Tak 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 diye atıyor.
Bu, bu atmıyor.
Hayır ya. Aha aha aha.
Aa, ben kendim öldüm.
Öldüm.
Ee? Aa öldüm değil mi?
Eee bitmedi.
Ana!
Öyle yenerler oğlum Anzel'cim. Bana hile açmayacaksın oğlum. Hilenin babası benim bu saatten sonra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Anzel'i yine tokatladım. Anzel artık WoW'da yoksun. Artık WoW'us bu değilsin Anzel.
Oğlum bunu yeni keşfettim. Bu çok karmaşık ya.
Kardeşim bu arada bir şey söyleyeyim mi? Aşırı zevkliydi. Arkadaşlar sizler de videodan zevk aldıysanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit.